Herkese merhaba, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mutfakta uzun yıllar kullanabileceğiniz Tefal'in yirmi ve yirmi altı santimlik ikili tava setini yakından inceleyeceğiz. Mutfaktaki en yeni ve en sağlıklı trend şu anda titanyum. Granit tavalara göre üç kat daha dayanıklı olan setimiz görünüşte diğer tavalara benziyor evet ama bu çok farklı ve oldukça kullanışlı. Mutfakta bu kadar az yer kaplayan ama bu kadar işe yarayan bu ürünün zekice ve pratik tasarlanmasını çok sevdim. Umarım siz de çok seversiniz. Özel üretilen setimiz kesinlikle aşınmaz ve çizilmez. Bu tavanın en büyük özelliklerinden biri tavaya hiç yağ koymadan bile kullanımının kolay olması ve kesinlikle yapışıp yanmaması. Yanmama özelliği sayesinde yağsız yemekler pişirmenizde size oldukça yardımcı olacak. Mükemmel ısı tutma ve ısının eşit oranda dağılmasını sağlayan eşsiz indüksiyon taban teknolojisi sayesinde yemekleri en doğru şekilde ve gerçek lezzetlerinde hazırlamanızı kolaylaştırıyor. Gıdaların pişirilmesi için ideal ısı seviyesine ulaştığında renk değiştirerek size haber veren Thermo-Spot teknolojisi ile tüm pişirme sürecini kontrol edebilirsiniz. Pişirmesi kolay olduğu kadar temizliği de oldukça kolay olan ürünümüz ile hayatınızı kolaylaştırın. Siz de iki yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz sağda bulunan butona tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.